Selamünaleyküm arkadaşlar. Çubukçuları Bilgilendirme kanalıma hoş geldiniz. Bir ören yerine geldik. Bizim bir arkadaşın ören yeri. Şöyle bir işaretleri vardı. Kırmışlar sağ olsun. Bizim işe yaramaz defineciler. Burası bir meyve sıkma alanı, yazık etmişler. Sağlam resmini gördüm. Ondan sonra bayağı burada bir çalışma yapmışlar şuralarda. Kepçelerle dalmışlar. Biz de burada gözüküyor mu? Avcı 2 model çubuğumuz. Avcı 2 model çubuğumuzla boşluk tespiti için bakmaya geldik. Boşluk üzerine çalışacağız. Alanımız burası eski bir Roma öreni diye geçiyormuş. Bakalım burada boşluk var mı yok mu diye. Arkadaş kırmadık, geldik. Usta sen beni şöyle kamerayı tut. Şuradan başlayalım. Çok uzak çekme usta. Yanaş ki konuştuğum zaman ses de gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ufaktan takip et. Artık ne kadar çekilirse düzgün bir video çıkmayabilir. Etraf bayağı ağaçlık. Pek konuşmayacağım. Sadece videoda çubuk hareketleri, boşluk var mı yok mu? Sesim çünkü az gelebilir. Biraz seni de yoracağım da şöyle çubuğun hal hareketlerini.
Hiç sorun değil de çubuk.
Ben sürekli döneceğim çünkü. Çubuğun tepkilerini siz gözlemleyin izleyenler.
Bak, metalde fazla yürütmezken boşluk aramada baya baya bir bizi gezdiriyor. Avcı 2 modeli boşlukta resmen eğer boşluk yoksa arazi bildiğin zikzak çizdirir, size dolaştırır. Ta ki bulana kadar. En kötü ihtimal hiç boşluk yoksa ya bir dolgu toprağı ya da bir kaya çatlağına düşebilir. Şu ön biraz ileriye geçebilirsin usta. Fatma garibanlar gibi arkada kaldı.
Alan dardı, ikimizin yan yana gitme gibi şans olmadığı için.
Sadece çubuğun hareketlerine bakın siz. Dedim ben fazla konuşmayacağım çünkü. Bu şekilde bayağı yol yürüdük ya usta, değil mi?
Biraz. Alan çok kırsal olduğu için alıçmayacak.
Neyse dur, dönüşte alışları da yürüsün. <laughs> Burada niye döndürdü?
Şimdi bakın o kadar yol geldik. Çubuğun kapatmasına bakarsanız baya baya yol yürüdük. Çubuk geldi burada hantal bir şekilde kapandı. Avcı 2 modelle mesela kapandı. İçine attım. Hafif bir oynama yaptı. Bak çubuk o kadar ki kafa sallamaya başladı. Burada boşluk yok. Yani bu gezdiğimiz alan içerisinde boşluk maalesef yok. Üst taraflara da bakarız. Birkaç tutuş da yapacağız. <coughs> Kısaca söyleyip videoyu bitireceğim, uzatmayacağım. Çubuğun ilk hareketi arkadaşlar çok önemli. Bakın bunu sürekli söylüyorum. Bana defalarca video atıp usta bu ne diyorsunuz? Bak çubuk yavaş kapattı burada. Ufak ufak kafa salladı. Burada bir şey yok işte. En kötü ihtimal mineral olduğundan şüpheleniyorum. Çünkü boşluk olmayınca ya kaya çatlağına ya minerale düşüyor. Yok çünkü bir sürü alan gezdik. Boşlukta çubuğun ilk kapatması sert olur. Boşluğa girdiğin zaman tam koluna vurur, göğsüne gelir. Tam koluna vurur, göğsüne gelir. Bak şu hareketi yapar. Yani usta atıyor, şöyle yapıyor çubuk. Usta bu kesin boşluk mu? Yok diyorum, bir daha atıyor. Şunu yapıyor, kesin boş. Ya kesin boşlukta bak vurur. Şunu yapar. Şunu yapar. Durmaz ve hiç durmaz. Bu kesin boşluk hareketidir. Eğer şunu yapıyorsa dikeldi, geldi. Dikeldi, geldi. Şöyle tam karşıya dikelip geliyorsa bunlar dolgu toprak hareketidir. Yani bunları çözün. Yani her hareket hemen çubuk az bir şey açılıp kapandığı zaman boşluk demeyin. Gerçek boşlukta çubuk tam vurur. Bak şu hareketi unutmayın. Bizim işimiz burada uzun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Kapatabilirsiniz. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Videonun başını izlediniz. Bunu da ek yapacağız. Videoyu ilk başlattığım yerden tekrar çekiyorum. Şöyle bir yapımız var demiştik. Bu gayet düzgün bir şekilde çok muazzam bir yapıydı. Buranın bayağı gezdik. İşte ne diyeyim şöyle gözüküyor mu, bayağı kalın bu tuğla parçası mesela, küp parçası. Taş değil bu. <coughs> Bayağı bir gezdik buralarda. Hatta bunun taşı var şurada, onu da göstereyim.
Şuraya atmışlar. Yani kimileri işaretten bahsediyor ya, onun açıklığını getireyim diye söylüyorum. Bakın mesela bu o işaretin üzerine koyulup döndürme yoluyla buradaki işte zeytin düşünüyorum ben. Suyunu, yağını çıkarmak işine yarıyor. Buraya Roma, videonun başında söylediğim gibi Roma öğreni diye geldik biz buraya. Bir arkadaşın yeriydi. <coughs> Ama bayağı bir gezdik. Kaç saat oldu. Bir tane boşluk yakalayamadık biz bu alanda. Şu an arkadaş hala üst tarafta cihazla geziyor. Gözüküyor mu? Şu da ağaçların içinde. Hiçbir şekilde boşluk bulamadık. Çubuklarla hiçbir şekilde değerli bir malzeme bulamadık. Artı makineyle de hiçbir şekilde bir kurşun parçası yine bulamadık. Bakın yine küp parçaları bayağı kalın. Ve horasan harcı göstereyim. Bakın bu da küp parçası. Horasan dediğimiz taş. Horasan tarzının bir yapımı. Elim takılı kaldı, pardon. Şu ay tek elle kayıp duruyor. Güzel ekran. Herhalde eksiye bastım. Tamam, elime aldım, tek elle tutamıyorum. Şöyle tutmaya çalışacağım. Telefon kayıp duruyor. Şu Horasan dediğimiz taş yapılarından bir tanesi. Bulursan kaçma.
Kaçacak nerem burada? Arabamın anahtarı, arabam burada.
Arkadaş ben geziyor hala. Gerçekten burası benim gözlemlerime göre öğren yeri değil. Burası bir imalathane diye düşünüyorum. Çünkü şuralarda onu işaret sanıp kepçeyle 3 yer kazmışlar. Tabii etrafta bayağı kazmışlar da bura değil. Çünkü etrafta bir yerleşim alanına dahil ben bir şey tespit edemedim. Tarla yerleri var. Eyvallah. Gidiyorum. Şurada bir çeşme var. Çeşmeyi de göstereceğim.
Yani bunu mesela bu makineyle gezen arkadaşa inandıramıyorsun da. Burası öğren yeri değil desem de inanmıyor. Ben makineyle bayağı gezdim. Çubukla, makineyle. Bir bakır kurşun parçası bırakın parayı, yine bir şey bulamadım. İnanmayıp makineyi kendi alıp kendi geziyor. Bir saattir aşağı yukarı dolaşıyor. Hala da dolaşsın. Ben de videoyu sonlandırmak açısından açıklayıcı bir şey anlatayım dedim. Baştaki ile sondaki arasındaki. Yani yer güzel. Fakat şöyle şu ağacın muazzamlığına bakar mısınız? Bu duvar sonradan örülmüş tabi, eski değil. Ağacın kökü boşalmış tabi. Şöyle fır dolamı şu tek ağaç. Baya baya bir büyük. Bu duvarlar sonradan örülmüş. Onu söyleyeyim, burası çünkü bilgiler aldım. Zaten betonları falan da hep yeni günümüz betonları. Şurada çeşmemiz var. Çeşmemiz şuradan yerin altından su çıkıyor. Şuraya yeni bir beton dökmüşler. Bu kayadan yapılma. Şu eski, çok aşırı bir su yoksa da mesela bu el yapımı. Önünde bir havuz var. Bu havuz sonradan yapılmış. Aşağıda tarlalar var. Buraları sulamak için. Yani demem o ki hani bakıyorsun bir şey bulamıyorsun çubuklarla. Boşluk yok, inandıramıyorsun. Zaten burada gezerken en az hiç kazmamışlarsa en az 50 yer kazmışlar. 2-3 metre boşluk aramışlar. Hiçbir işi, kimse bir şey bulamamış. Tabii ben de gözlemledikten sonra bir şey olmadığını söyleyince inandıramıyorsun. Al kendi makineyle ara dedim. Yani bırakın parayı, bırakın değerli bir şeyi. Sıradan bir bakır kurşun parçası yine çıkmadı buradan. Yani bana göre yerleşim daha alt tarafta. Altta çünkü ekili araziler var. Ve arkadaş şu aşağıda kaya mağaralarının olduğunu söyledi. Yaklaşık 1 kilometre ileride dedi. Büyük bir ihtimal yerleşim alanı buralarda. Anlatamıyorsun bunları. Baksın gelsin. Biz de böyle ağaçlık yeri çekelim.
İnşallah. Çoktandır video çekmiyorum. Artık inşallah çekeriz ufak ufak. Başlarız videoya. Bu arada alıç yemişleri de gördüm. Alıç sevenler dökülmüşler tabi. Şöyle alıç. Alıçlar ağaçta kalmamış. Zaten artık dün evvelsi gün yağmur yağdı. Olan da aşağı dökmüş ama yeni dökülmüşler. Belli tazeler. Yani bilgilendirici bir video attığımı düşünüyorum. Yani her